Kaş kurbağa Eda. Merhaba, benim adım Leyla. Size bir hikaye anlatacağım. Beğenirseniz ne ala. Etrafımda bunca hayvanı görünce hepsini ben toplayıp getirdim sanmayın. Her birinin burada olması tesadüf eseri. Sinek pencereyi açık unuttum bir gün uçu verdi içeri. Örümcek ise bir sabah yedi de bacanın aşağı indi. Kedi yılışa yılışa içeri girdi yağmurlu bir günde. Köpeği kim bilir kim bırakmış arka bahçeme. Kuşu kardeşim hediye etti. Balığı ise uzaklardan bir kuzen. Fare, kurbağa, kirpi kurtulamadım gitti. Tümünü besliyorum mecburen. Kolay mı sandınız bunca hayvanla aynı evde yaşamayı? Hele benim gibi yaşınız olduysa 86. Onları beslemek, yıkamak ve uyutmak işin kolay tarafı. En zoru tuhaf kişilikleriyle uğraşmak. Ne de olsa her birinin huyu suyu farklı. Mesela Kurbağa Meda, bir bilseniz ne kadar da kıskanç. Kıskanç kurbağa mı olurmuş demeyin. Vallahi de kıskanç, billahi de kıskanç. İnanmazsınız anlatacağım hikayeye, kulak verin. Çok ilginç bir kurbağadır bizim Eda. Aklı fikri hep başkalarının ne yaptığında. Bir gün örümcek Rıza bir ağ örmüş tavana. Hayran kaldım. Doğal olarak başladım iltifata. Aman da aman, ne becerikliymiş benim minik örümceğim dememe kalmadan Eda hop diye zıplamasın mı? Ne var yani? Ben de yaparım aynısını." diyerek ağa takılıp kalmasın mı? Başka bir gün köpek Kaya ile başladık oyun oynamaya. Kaya öyle güzel yakalıyor ki topu, profesyonel sporcu adeta. Aman da aman, ne becerikliymiş benim minik köpeğim." dememe kalmadan Eda hop diye zıplamasın mı? Ne var yani ben de yaparım aynısını diyerek kendini kayanın ağzında bulmasın mı? Sıcak, sıcak bir gün kuş semadan serinletmesini istedim beni. Uçtu etrafımda kanatlarını çırparak tıpkı yelpaze gibi. Aman da aman ne becerikliymiş benim minik kuşum dememe kalmadan. Eda hop diye zıplamasın mı ne var yani ben de yaparım aynısını diyerek minanın dikenlerine iniş yapmasın mı? Canım Eda, cicim Eda nedir derdin söyle bana. Biraz da beni sevmeni istiyorum ama ben hiçbir şeyi beceremiyorum. Herkesin becerileri başka başka ama bil ki sevginin hiçbir alakası yok bununla. A öremesen de top oynayamasan da kanatlanıp uçamasan da seni çok seviyorum sakın unutma. Hem zaten sen de çok beceriklisin aslında. İnanmıyorsan geç karşıma. Hadi Eda Zıpla da zıpla. Zıpla da zıpla.